Evet gençler, şimdi size bir duyuruyla geliyorum. Yarın iki ve iki turnuvası yapmaya karar verdik. Bugün yayında arkadaşlarla kararlaştırdık. Genelde cumartesi günleri biraz turnuva etkinlik olsun adı altında turnuva yapmaya karar verdik. Yarın, e, on iki kırk sekizde Fennec çekilişimiz var. Onu da zaten Discord'dan katılmasını biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. E, şuradan size hemen ekranımı değiştirip göstereyim. Discord kanalımızdaki şuradaki çekilişten katılabiliyorsunuz. Yarın on iki kırk ikide hatta çekiliş sonuçlanacak. Eğer online olan arkadaş burada olmazsa Twitch chatinde olanlar arasında çekilişi tekrar yapacağım. Onun haricinde, e, duyurular kısmımıza hemen bakayım. Yarın iki ve iki turnuvamız olacak. Katılmak isteyen arkadaşlara on üç on beşte turnuva açılacak. on üç otuzda da turnuva başlayacak. Yani, e, en aşağı bir gibi falan orada olmanız gerekiyor. Hazır olun ve, e, lobinizde bir arkadaşınız olması gerekiyor. Turnuvaya katılım bildirimleri şu an açık. Yani girişte şöyle size göstereyim. Oyna diyeceksiniz. Turnuvalar yukarıda özele basacaksınız. Özele katıl deyip buraya Hakan bir, Hakan bir şeklinde yazacaksınız. Neden çıkmadı? Nerede hata yaptık? Numpad'im açık değil mi? Açık. Aynen. Tamam. Hakan bir, Hakan bir yazdığınız zaman ben dedim neden çıkmadı. Burada bildirimleri açık hale getirirseniz turnuva işte dediğim gibi yirmi yedi Mart'ta saat bir buçukta başlayacak. bir on beşte de katılabiliyorsunuz. Bu turnuvaya katılmak için grubunuzda bir arkadaşınızın olması lazım. Çünkü iki ve iki bu. Yani tek başınıza katılamayacaksınız. Bunun bilgi-, bilgisi yani sizde olmuş olsun. Onun haricinde eğer Fennec kazananı çıkmazsa turnuva sonunda Fennec çekilişini yapacağız. Ve ayrıca turnuva eğlence amaçlı olacak tamamen. Yani rütbenizin ne olduğu hiç önemli değil. İstiyorsanız bronz olun, istiyorsanız altın olun, istiyorsanız plat olun, diamond olun, şampiyon olun, hiç önemli değil. Tamamen kendinizi test etmek amaçlı ve eğlence amaçlı biz de sizin maçlarınızı yayınlayacağız izleyen arkadaşlara. Ee, böyle olacak turnuva. Ve turnuva sonunda iki yüz, iki yüz ve yüz olmak üzere üç adet de, e, kredi çekilişi yapacağız. Totalde beş yüz kredi vermiş olacağız sizlere. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. İsteyen kardeşlerimiz varsa, e, katılabilirler. Onun haricinde eğer ki trade'i kapalı bir arkadaşımıza YouTube'dan, ama gerçi onu ayrı mı yapsak ya? Bir tane şey düşünüyorum da, e, hani bu bir tane starter pack çekilişi yapmak düşüncem var. Onu bir ayrı yapayım olmazsa. Şimdi bu turnuva ve kredi ve Fennec çekilişi için size bildirim olsun. Yarın gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa on iki buçuk gibi mutlaka bizim Twitch chatimizde olun. Fennec çekilişinin sonucunda eğer trade'iniz açıksa, e, eğer ki kazanan arkadaş bazen online olmuyor çünkü. Olmazsa bir iki dakika bekleriz. Yeniden çekiliş yapacağız. Ondan sonra on üç on beşte de turnuva giriş açılacak. on üç buçukta turnuva başlayacak. Turnuva sonunda da dediğim gibi beş yüz kredi çekilişi sizlere vermiş olacağız arkadaşlar.
Ee, onun haricinde sanırım söyleyecek bir şeyim yok. Hepinizi bekliyorum. Yani maksat eğlence amaçlı dediğim gibi hani turnuva kazananı e, hani şöyle düşünmeyin. Abi benim ligim altın plat. İşte sizin orada şimdi şampiyon olur, diamond olur, yenilirim. Önemli olan katılmanız ve eğlenmeniz. Maksat hani birlikte bir aktivite olsun. Birlikte eğlenelim, güzel vakit geçirelim, sohbet edelim. Yani amacımız o. Turnuva sonunda da chatimizde kimler varsa, kimler orada bizimleyse onlar arasında çekilişi yapacağız. Ee, eğer bir sıkıntı olmazsa belki sürpriz bir çekiliş yapıp starter pack çekilişi de belki düşünebilirim yarın, öyle söyleyeyim. Ee, hani katılıma ve yoğunluğuna göre, duruma göre karar vereceğim diyeyim. Umarım katılırsınız arkadaşlar. Yani sizler için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Hem turnuvalar, hem etkinlikler, hem e, çekilişler olarak. Ee, yarın hepinizi bekliyorum. Şimdilik kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.